Dolar için yüksek tahminlerde bulunan Selçuk Geçer için B D D K tarafından suç duyurusunda bulunuldu. Selçuk Geçer, dolar için kritik açıklamalarda bulundu. Dolar fiyatının yıl sonunda ne kadar olacağını açıklayan Geçer, açıklamalarıyla tüm dikkatleri üzerinde topluyor. İşte Selçuk Geçer'in o açıklamaları. Piyasalarda sert rüzgarlar estiğini vurgulayan Geçer, Kasım ve Aralık ayı için tahminlerde bulundu. Dolar kurundaki değerlendirmelerine devam eder Geçer, Kasım ve Aralık ayında fiyatların yirmi Türk Lirası üzerinde yer alacağını belirtti. Merkez Bankası'nın hedeflerinin gerçek olmadığını aktaran Geçer, yıl sonunda onların da dolar kuru için yüksel fiyatlar konuşmaya başlayacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, dolar kurunda görülen yükselişin devam edeceğini dile getirdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, doları olan yatırımcılara çarpıcı uyarılarda bulundu. Gerçek gündemin aktardığına göre, piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Öte yandan Geçer, dolar kurunun yükselişe geçeceğini de sözlerine ekledi. Selçuk Geçer, doları olan yatırımcılara kritik uyarılarda bulundu. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getire Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Dolar hakkında çeşitli tahminler gelmeye devam ederken Aralık ayında büyük bir rekor kıracağı düşünülmesi üzerine tahminler gelmeye başladı. Bunun üzerine uzman isim Selçuk Geçer, beklenti anketinin sonuçları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Geçer'in tartışma yaratan konuşmaları ise kafaları karıştırdı. İşte detaylar. Piyasalar üzerinde devam eden sert rüzgarlar yaşanacağına vurgu yapan Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık ayı içerisinde doların en az yirmi Türk Lirası olması beklenmektedir. Merkez Bankası faiz oranlarının açıklanması üzerine doların artması da söz konusudur. Konu hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunan uzman ekonomist Selçuk Geçer, M B tarafından gerçekleşen anketlerde hedefin gerçekçi olmadığına fakat yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunun yaşanacağını belirtti. Ünlü isim aynı zamanda doların yükselişe devam edeceğinin altını çizdi. Doları olanların yakından tanıdığı ve en yüksek tahminleri vermesiyle bilinen ekonomist Selçuk Geçer, tartışılan tahminlerine bir yenisi ekledi.
Dolar için konuşan Selçuk Geçer, dolarda Aralık ayında keskin bir yükseliş grafiği beklediğini belirtti. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getiren Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Doların yukarı yönlü ivmesi ülkemizde etkisini sert hissettirmeye devam ediyor. Hayat pahalılığında maliyetlerin artışının önünü açan dolar, diğer para birimlerinde olduğu gibi Türk lirası karşısında da değer kazanmaya devam etmekte. O E C D verilerini açıkladı. Bu yıl dünyada en fazla değer kaybeden para birimleri arasında Brezilya ve Peru hariç diğer tüm ülkelerin ulusal para birimleri dolar karşısında yüzde otuz a varan kayba uğramış. iki Kasım'da açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri faiz kararı sonrası dolar hapsoldu kabuktan sert çıkış yapacağı tahmin ediliyor. Saplantı içerisine giren dünya ekonomileri, Merkez Banka politika faiz kararında mecburi artışa gitmeye başladı. İngiltere, Japonya, Çin ve Güneydoğu Asya ülkeleri Ekim ayı faiz kararında ivmeyi yukarıya çevirdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, beklenti anketi gerçekleştirdi. Binlerce vatandaşın katılım gösterdiği anket sonuçları açıklandı. Bu konuya değinen Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık aylarında dolar kurunda sert hareketler olacak ve yirmi T L'nin üzerinde dolar kurunu konuşmaya başlayacağız. Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Kasım ve Aralık ayında dolar kurunda yaşanacak beklentilerin üst noktaya ulaşacağı belki de yirmi Türk lirası olacak ifadeleri geldi. Milyonlarca vatandaşın merak ettiği soru geldi. İşte yıl sonu dolar tahmini. Dolarda hiç yanılmadı, bu sefer yanılacak mı? Selçuk Geçer yıl sonu için kırk Türk lirası dedi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketine vurgu yaparak yıl sonu dolar tahmininde, eğer kurda kırılma olmazsa büyük ihtimalle yirmi üç Türk lirası, yirmi dört Türk lirası seviyelerinde yılı kapatırız. Bahsettiğim kırılma olursa o zaman otuz beş Türk lirası, kırk Türk lirası seviyesini görürüz açıklamalarıyla tahminin dile getirdi. iki bin yirmi üç yılı resesyon yılı olacağı, dünya ekonomisine şekil veren Almanya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer birkaç ülkede ekonominin çökeceği söylentileri gelmeye başladı. Dünya Bankası, World Bank ve Uluslararası Para Fonu, I M F başkanları, geçtiğimiz hafta resesyon ihtimali ülkelerin listesini ve olabilecek tahminlerin yer aldığı raporu yayımladı.